Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelik olarak kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi e, K Y K yurdunda kalan öğrenciler yurt ücretini ödemek için A T M'ye gidip bir iki saat sıra beklemesine gerek yok. Çünkü daha kolay yolu var. Öncelik olarak ücret yatıran öğrencinin Ziraat Mobil hesabı olması gerekiyor. Yani Ziraat Mobil hesap açmak için de e, Ziraat Bankası'nda şifre alması gerekiyor. Şimdi e, ilk başta menüye basıyoruz. Ondan sonra ödemeler, eğitim, sınav ve üniversiteler. Ondan sonra K Y K. Ondan sonra yurt ücretleri. En son ödeme türü de yurt, yurt ücreti ödemesi. Ondan sonra T C kimlik numarasını giriyorsunuz. Devama bastığınız vakit zaten orada yurt ücreti geliyor.